Girilir mi ya? Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ ol. Bu e, vitrindeki tek taş yüzüklere bakabilir miyim acaba?
Tabii efendim.
Evet. Şimdi... Evet. Bu çok güzel ya.
Çok doğru bir seçim yaptınız beyefendi. Çok ince işlenmiş bir parçadır. Pırlanta taştır.
Öyle mi? Ee, onun fiyatını öğrenebilir miyim acaba?
Fiyatı iki bin dört yüz lira.
Peki böyle e, daha küçük taşlı, böyle daha kibar, uygun bir şey var mı acaba ya?
Var.
Çünkü bu yani kaba biraz, büyük. Bunlar büyük yüzük. Daha kibar olsun ya şöyle.
Bir de şunlar var.
Hah, hah, hah. Aynen.
Fiyatları iki yüz yirmi liradan başlıyor.
Hah, hah. Evet. Evet. Şu mesela çok güzel. Bunu öğrenebilir miyim?
Tabii. üç yüz on lira da bunun fiyatı.
üç yüz on.
Evet.
Çok güzel. Ben alayım bu yüzüğü abi. Şöyle güzel bir paket et. Sana zahmet.
Tabii olur.
Ben seni daha güzel bir yere götürecektim. Tutturdun simit diye.
Beni şık ve pahalı yerlere götürmene gerek yok Cüneyt. Ben sonuçta yoksul bir aileden geliyorum. Burada sevgilimle simit yemeye hiçbir şeye değişmem.
Seni var ya yerim ben. Sen var ya çok özelsin ya. Başkası olsa senin yaptığını yapmaz biliyor musun? Geldiğin günkü gibisin.
Ya.
Günaydın.
Allah Allah, sabah sabah nereye gitti bunlar ya?
Günaydın Fatma Hanım.
Günaydın Kerim Bey.
Nesrin nerede biliyor musunuz? Uyandığımda odada yoktu. Fatma Hanım size soruyorum.
Mezarlığa gitti.
Öyle mi? Bundan bana hiç bahsetmemişti.
Şundan ötürü Kerim Bey şimdi sabah kalkmış yazık. Akşam rüyasında babasını görmüş. Öyle olunca apar topar mezarlığa gitti. Kızım dedim beni de bekle. Anne bekleyemeyeceğim dedi. Çekti gitti.
Açmıyor.
E ne yapsın? Tabii dua okuyordur. Mezarlıkta telefon açılmaz ya. Açar ama şimdi. Birazdan açar. Allah cezanı versin senin Nesrin. Ya sabah sabah ne işler karıştırıyorsun sen ya?
İkinizden de nefret ediyorum. Bir araya gelmenize asla izin vermeyeceğim. Asla. Efendim anne.
Nesrin neredesin kızım sen?
Anne yine ne oldu ya? Ne oldu yine?
Kızım sabahtan beri kocan seni arıyor. Telefonların hiçbirini açmıyorsun. Ya ne yapıyorsun sen? Bana bak, mezarlıkta dedim ona göre ararsa bozuntuya verme sakın.
Tamam. Tamam anladım, hadi kapat.
Nesrin ne hatlar karıştırıyorsan hemen onları bırak ve buraya gel. Yemin ederim bacaklarını kıracağım seninle. Ya bu kadar vurdum duymazlık olmaz ki kızım ya.
Anne uzatma. İşim bitince geleceğim hadi. Hadi kapat.
Nesrin. Ne? Allah cezanı vermesin senin Nesrin'im. Eğer bu zenginliği bırakıp da bizi o köhne mahalleye geri götürürsen... Bak o zaman seni benim elimden kim kurtarabiliyor?
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.